Mutfağıma hoş geldiniz. Levrek ızgara yapacağız. 2 tane levreğim var. Yıkanmış, temizlenmiş. Gayet güzel. 2 tane kırmızı biber, 2 tane yeşil biberim var. Biraz zeytinyağım var. 2 tane defne yaprağım var. Ve bolca soğan sarımsağım var. Yaklaşık 20 tane arpacık soğanı, bir 8-10 diş de sarımsağım var. Ne yapıyorum? Önce yıkayıp temizlediğim levreklerin üzerine şöyle birkaç farklı noktadan çizikler atıyorum. Buna da aynı şekilde. Çok derin yapmanıza gerek yok. Şunu biraz derin açtım ama tersine de aynısını yapacağız. Bunu da çeviriyorum. Evet. Şimdi zeytinyağımı levreklerin üzerine sürüyorum. Şöyle bir güzel yediriyorum. Buna da tersini çevireceğim. Bunu da çevirelim. Güzelce yıkadığınızdan emin olun. Ve iyice kurulayın. Islak kalmasın. Bu arada fırınım 200 derecede ızgara modunda ısınıyor. Şimdi balıklarımın içine birkaç diş sarımsak koyacağım. Şöyle açıyorum ve içine yerleştiriyorum. 2-3 diş. Şöyle. İkisine de birer tane defne yaprağı koyacağım. Yine içine. Evet. Şimdi biberlerimi doğruyorum. Bunu nasıl istiyorsanız öyle doğrayın. Biberlerimi doğradım. Şimdi kalan soğan ve sarımsakları da dilediğiniz gibi yerleştirin. Ben tuzlamadım balığı. Sonradan tuzlayabilirsiniz. Aslında önceden vaktiniz varsa biraz soğan suyunda bekletseniz o da çok güzel olabilir. Olabilir değil, olur. Balığa lezzetini veriyor. Çok güzel oluyor. Evet, bunları böyle gelişigüzel serpiştiriyorum.
Başka bir şey eklemeyeceğim. Dilerseniz altına patates serebilirsiniz ama şöyle şunu biraz ayıralım. Bunu şimdi fırına veriyorum. Izgara ayarında ısınıyor fırın. Bir yarım saat 40 dakika arasında pişmiş olacak. Şöyle birkaç taneyi hatta sarımsakları üzerine alalım. Orada pişsinler. Bunu fırına atıyorum. Lütfen fırınınızın ayarına göre her zaman söylediğim gibi kontrol edin. Yarım saatle 40 dakika arasında pişireceğiz. Balığımızın kokusu çıktı. Bu arada ne yapalım? Yanına güzel bir salata yapalım dedim. Biraz rokam var. 5-6 tane çeri domatesim ve tabii ki kuru soğan. Bunları güzel güzel doğruyorum. Meyve sebzelerinizi önce biraz sirkeli suda bekletebilirsiniz. Bunu her defasında söylüyorum. Soğanlarımı şöyle bir böleceğim. Sonra yarım ay şeklinde, çok küçültmeyeceğim. Ama biraz ince. Yine domateslerimi de şöyle dörde bölüyorum. Bunları da tabağıma alıyorum. Şu kalanları da ekleyelim. Evet. Üzerine biraz tuz gezdireceğiz ama bunu şimdi yapmayacağım. Çünkü soğan, domates kendini salıyor biliyorsunuz. Limonumu yanına koyuyorum. Bunu servis ederken sıkacağız. Üzerine sadece biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Evet, salatamız da hazır. Evet, süremiz doldu. Gördüğünüz gibi balıklar gayet güzel pişti. Bunun yanına bir de salata yaptık biliyorsunuz. Şöyle güzel de bir roka salatamız var. Şimdi ben bunu soğutmadan servis edeceğim. Çok hızlı yapabiliyorsunuz bunu. Gördüğünüz gibi çok kolay. Hiçbir özel çaba harcamıyorsunuz ve çok lezzetli oluyor. Lütfen yorum ve beğenilerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Afiyet olsun.